Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde diğer önceki iki dersimizde olduğu gibi harekeler olarak adlandırdığımız üstün harfleri seslendirme işaretlerinden biri olan üstünün son dersini çalışacağız inşallah. Evet, diğer dersimizde hemen hemen aynı. Baktığınızda harfler, harekelendirme işaretleri. Artık diğer dersten sonra, bir önceki dersimizden sonra eminim ki konuyu daha çabuk kavramışsınızdır. Şu an bakınca bile rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Lütfen yine tekrar edeyim. Benimle birlikte ben okuduktan sonra arkamdan tekrar edin. V, H, B. V, H, B. Evet, sizin de dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi H yukarıda farklı yazılıyor. Birleşince, üç kelime birlikte birleşince farklı yazılıyor. Yine H'nin değişik şekillerde yazılışı var. Bunlardan ikisini burada görüyorsunuz. H yukarıda yuvarlak, aşağıda yani bilmiyorum neye benziyor. Ben <laughs> kelebeğe benzetiyorum hep ama herkesin tabii görsel bakışı farklıdır. Neye benzetirsiniz? Ortadaki yazılış şekli farklı. Buradaki V yine peltek. Dal dediğimiz dala benzeyen V peltek yine. V, H, B. Devam ediyorum. E, F, L, S, K, N. Yine gördüğünüz gibi S'nin kuyruğu yok. Kef harfinin değişik şekilde yazılışı yine burada. 3 kelime bir araya, 3 harf bir araya geldiğinde K harfi değişiyor. S, K, N, B, D, N, Ş, C, R. Gördüğünüz gibi Şin ve Cim harflerinin artık Ş ve C diyoruz. Çünkü üzerinde üstün harekesi var. İkisinin de kuyruğu, kuyruk dediğimiz o alttaki bölümü yok. Sadece üstteki bölümü var ve noktalama işareti mutlaka, noktalama işareti asla kaybolmaz. Çünkü harfi belirleyen o noktalama işareti. Ş, C, R. Şimdi cim'i ele aldığımızda eğer ki cim'in noktası üstte olsaydı ne olacaktı bu harf? H. Evet. Veya hiç noktası olmasaydı ne olacaktı bu harf? H. Çünkü H, Cim, H aynı grupta. Sadece noktalama işaretleriyle ayrılıyorlardı. Hatırlatmak istedim size. Devam ediyorum. H, S, D.
Evet, zel ve dal birbirine benzeyen iki harfti. Sa, D, F. Yine sadın gördüğünüz gibi aşağıdaki kısmı yok. Sadece yukarıdaki kısmı var. Sa, D, F. H, T, M. T'yi gördüğünüz gibi o uzun yazılış şekli yok. Sadece küçük bir böyle tırnak işareti gibi böyle küçücük bir çıkıntıyla üzerine iki nokta koyarak T harfini buraya yazılıyor. Kur'an-ı Kerim'e de bu şekilde geliyor. Yani her zaman o yuvarlak gülümseme şekli, dudak şekli dediğimiz şekliyle yazılmıyor. Bu ufacık bir çıkıntıyla üzerine iki nokta koyarak T yazılıyor. Üzerine üç nokta koyarak F yazılıyor. Yani noktalama işaretleri çok önemli yine. Çünkü eğer burada 3 nokta olsaydı bu T yerine F olurdu. Tekrar ediyorum. H, T, M, M, D, R, D, H, L. Evet. Bunu dediğim gibi daha önce de çok çabuk kavrayacağınızı düşünüyorum. Çünkü artık ikinci, üçüncü bölümdeyiz. Üstün harekesinde ve son bölümdeyiz. Bu dersten sonra diğer derslerde daha az zorlanacağınızı düşünüyorum. Hatta hiç zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Çünkü artık diğer derslerde de diğer harekelendirme işaretlerini çalışacağız. Üstün gibi bunlar da farklı sesler veriyorlar. Şekilleri farklı, yazılış yerleri farklı. Yani harfin altında veya üstünde gelmesi açısından değişiyor harekelendirme işaretleri. O bakımdan bu dersi geçtikten sonra, bu dersi kavradıktan sonra üstün harekesini diğer seslendirme işaretlerinde hiç zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.